Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz.
Mutlu. Çünkü en zor kanser türlerinden biri olan akciğer kanserini 3 ayda yendi.
Daha önceki PET'te akciğerde kitle gözüküyor. Sonraki şu anki çekilen PET'te herhangi bir akciğerde yer yok. Yani tertemiz bir PET görüntüsü.
İşte bu bitkisel tedavinin gücü. Onkologları bile şaşırtan harika bir sonuç.
Hiçbir kanser kalıntısının kalmadığını gösteren tahlili doktorlarınızla da paylaştınız mı?
Evet, evet paylaştım.
Ne dediler onlar?
Tertemiz dediler, hiçbir şey yok dediler sende dediler.
Mustafa Tuncel 2021 Eylül'ünde Covid-19 geçirdi.
Korona geçtikten sonra bittiği gün test vermeye gittiğim gün ben ağzımdan hafif çok az bir kan geldi.
Ağzından kan gelmesini ilk etapta koronavirüse bağladılar ama öyle değildi.
Aradan bir ay geçtikten sonra, bir ay geçti, bir ay sonra kahvaltıdan sonra boğazım gıcıklandı, gıcıklandı zaman lavaboya gittim, yarım bardak kan geldi ağzımdan. Öyle ondan sonra Yedikule eğitim araştırmaya gittim Göğüs Hastanesi'ne. Orada tanı koydular.
Akciğer kanseri dediler.
Akciğer kanseri diye.
Türkiye'de her yıl akciğer kanseri teşhisi konulan 30 bin kişiden biri olmuştu Mustafa Tuncel. En zor kanser türlerinden birine yakalanmıştı. Onkoloji servisi hemen kemoterapiye başladı. Ancak hastamız bu ağır tedaviyi kaldıramıyor, elden ayaktan düşüyordu.
İlk kemoterapide bir şey etkilenmedim ama ikinci ve üçüncü kemoterapide bayağı etkilenmeye başladım. Hele hele üçüncü kemoterapi aldığım zaman kollarım ve kaslarımın eridiğini hissettim.
Hem kemoterapinin yan etkilerini azaltmak hem de kanserle daha güçlü mücadele etmek için Mustafa Bey, Doktor Hakan Özkul'un kapısını çaldı. Vakit kaybedilmeden hemen fitoterapi yani profesyonel bitkisel tedaviye başlanıldı.
Bitkisel tedaviden de istifade ettiğinizde nasıl bir değişmeler oldu ve hastalık süreci nasıl gelişti?
Bitkisel tedavilere sizinle tanıştıktan sonra, geldikten sonra, bitkisel tedavileri aldıktan sonra bağışıklığım güçlendi. Yani kendimi daha hissettim.
Kendinizi daha iyi hissettiniz. Yani günlük aktivitelerinizi bile yapabilecek kadar güçlü hissettiniz kendinizi.
Yani kendimi güçlü hissettim yani.
Çok iyi.
Bağışıklığım güçlü olduğu için bağışıklığım hiçbir zaman düşmedi bitkisel takviyeleri kullandıktan sonra. Yani kendi işimi kendim görmeye başladım.
Sadece bağışıklık sistemi güçlenmiyordu. Mustafa Bey'deki tümör ve nodüller her geçen gün eriyor, yok oluyordu. Öyle ki 3 ay gibi kısa bir sürede hastamız bitkisel tedaviyle kanseri tamamen sıfırlamıştı.
Benim en son gördüğüm bize getirdiğiniz PET tahlilinde tam tedavi diyor. Yani herhangi bir kanser odağı tespit edilememiş. Bu kadar kısa bir zamanda akciğer tümörü PET'te tespit edilemeyecek kadar yok edilmiş. Bu çok hızlı ve güzel bir gelişme.
Evet. Yani çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Yani
3 ayda akciğer kanserinin tamamen yok olması onkologları da şaşırtmıştı.
Daha önceki PET'te akciğerde kitle gözüküyor. Sonraki şu anki çekilen PET'te herhangi bir akciğerde yer yok. Yani tertemiz bir PET görüntüsü. Son PET tahlilini, yani hiçbir kanser kalıntısının kalmadığını gösteren tahlili doktorlarınızla da paylaştınız mı?
Evet, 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 paylaştım.
Ne dediler onlar?
Yani öyle tertemiz dediler, hiçbir şey yok dediler sen dediler.
Mustafa Bey, Doktor Hakan Özkul'un tedavisiyle kanseri yendi. Diğer tüm kanser hastalarının da aynı güzel sonuca ulaşmasını temenni ediyoruz.
Keşke bütün hastalar da bu kadar kısa zamanda akciğer tümöründen tamamen kurtulmuş olsalar.
Evet, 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 inşallah. Tamamen kurtulsalar, herkese Allah şifa versin.